Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere renkli bonibonlar modelin yapılışını anlatacağım. Bir önceki videomda bu modelle ilgili ben bere ve boyunluk yapılışı anlatmıştım. Dileyen arkadaşlar kanalıma girerek buradan yapılışını izleyebilirler. Modeli lastik veya haraşo üzerine uygulayabilirsiniz. Burada olduğu gibi ben bugünkü anlatımımı haraşo üzerine yapacağım. Dilerseniz lastik üzerine de yapabilirsiniz. Modelin ön yüzünden bakıldığında düz bir şekilde devam ediyor. Arka yüzden de baktığımızda model ters örgülerle devam ediyor. Bu kısımda buraya yaptığınız bonibonların ipisi, ipi arka kısımdan devam ediyor. Model on ilmek ve katlarından oluşuyor. Artı sıra başına üç ilmek ve sıra sonuna da üç ilmek verdim. Dilerseniz bonibonlarınızı daha yakın veya aradaki mesafeyi kısa tutarak daha sık yapabilirsiniz. Ben aradaki mesafeyi biraz uzun tuttum ve arasında biraz uzun yaparak bu şekilde yaptım modeli. Bu modeli anlatırken ben iki farklı renk kullandım. Siz dilerseniz bonibonlarınız için birkaç renkte kullanabilirsiniz. Bugünkü anlatımımda ben yüz grama iki yüz elli metre uzunluğunda bebe yünü kullanacağım ve yine üç numara şişlerim var. Ayrıca modeldeki bonibonları daha düzgün yapabilmek için bir adet de bu şekilde bir tığa ihtiyacımız var. Şimdi ilmeklerimizi bugünkü anlatımı ben üç bonibon yan yana olacak şekilde anlatacağım. Bunun için yirmi yedi ilmek atarak şişimize başlıyoruz. Yarım tur döndürdükten sonra iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Sıranın sonunda bir düğüm atıyoruz ve örgümüze lastik kısmı için ilmeklerimizi düz örerek devam ediyoruz. Arka yüzden ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sıranın sonundaki bir ilmeğimizde ters örüyoruz.
Bu modeli her türlü bebek örgülerinizde, özellikle atkı, bere ve boyunluklarda kullanabilirsiniz. Oldukça çabuk ilerleyen ve kolay bir model. Elinizdeki fazla olan örgülerinizdeki ipleri de bu modelde değerlendirebilirsiniz. Tüm ilmeklerimizi düz ördük. Sıranın sonundaki bir ilmeğimizde ters örüyoruz. Tekrar ön yüze döndüğümüzde bu kısım yine haroşa devam ediyor. Üstüne bu şekilde devam ederek her defasında düz örerek bu kısmı üç dişe tamamlayalım. Bu kısmı üç dişe tamamladık. Şimdi modelimize geçiş yapmadan önce modelimizin arasında birkaç sıra düz sıramız var. Bunda şimdi tekrardan ipimizin olmadığı taraf örgümüzün ön yüzü, yine ilmeklerimizi düz örerek devam ediyoruz. Sıra başındaki ilk ilmeğimizi örmeden aldık. Örgünün ön yüzünde sıra sonunda bir ilmek kalana kadar düz örüyoruz. Bonibonlarımızı hemen haraşo sonrası uygulamıyoruz. Birkaç sıra bu şekilde düz ördükten sonra modelimize geçiş yapıyoruz. Ön yüzden sıra sonunda bir ilmek kalana kadar düz ördük. Son ilmeğimizde ters örüyoruz. Örgümüzün arka yüzünde sıra başı ilmeğini örmeden aldık. İlmeklerimizi arka yüzden ters örüyoruz. Bu şekilde önce sıramızı ters örerek tamamlayalım. Ardından ön yüzden bir sıra düz ve arka yüzden de bir sıra ters olacak şekilde üzerine iki sıra daha bu şekilde örelim. Modelimize geçiş yapmadan önce haraşo üzerine dört sıra daha düz ördük ve bu kısmı da tamamladık. Şimdi bonibonlarımız için renkli ipimizi sabitledik. İlk sırada bir bonibon fazla, bir sonraki bonibon sırasında da bir bonibon eksik şeklinde devam ediyor model. Yani ilk sırada üç bonibonumuz varsa bir sonraki sırada iki bonibon şeklinde devam ediyor. Model üst üste değil, dönüşümlü olarak ara boşluklarından devam ediyor. Şimdi kenar ilmeğini örmeden aldık. iki ilmek düz örüyoruz. Hemen üç ilmek sonrası buradaki ilk bonibonumuzu yaparak devam ediyoruz. Renkli ipimizi sabitledik ve bu ipimizle devam ediyoruz.
Bonibonlarımızı yapmak için renkli ipimizi sabitledik. Sıradaki ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Sonraki iki ilmeğimizi düz örüyoruz. Sonrasında bonibonumuzu yapmak için sıradaki ilmeğin içerisine batarak renkli ipimizle devam ediyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek doluyoruz. Tekrardan aynı ilmeğin içerisine batarak bir ilmek düz örüyoruz. Tekrar bir kez daha doluyoruz. Bir kez daha aynı ilmeğin içerisine batarak düz ördük. Bir kez daha doladık ve aynı ilmeğin içerisine batarak son kez düz ördükten sonra şişimizden bırakıyoruz. Kalan ilmekleri örmeden dönüş yapıyoruz ve sıradaki ilmeklerimizi arka yüzden ters örüyoruz. İlk ilmekten itibaren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek arka yüzden ters ördük. Arka yüzden ördüğümüz sıramız ikinci sıramız. Tekrar döndüğümüzde üçüncü sırada ön yüzden ilmeklerimizi düz örüyoruz. Sıra başı ilmeğini örmeden aldık. Sonrasında kalan ilmekleri düz örüyoruz. Burası üçüncü sıramız. Dördüncü sırada arka yüzden ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra başı ilmeğini örmeden aldık. İlmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Tekrar döndüğümüzde ön yüzden yine ilmeklerimizi düz örerek devam ediyoruz. Sıra başı ilmeğini örmeden aldık ve tüm ilmekleri düz örüyoruz. Burası beşinci sıramız ve tekrardan döndüğümüzde arka yüzden ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sıra başındaki ilk ilmeği örmeden aldık. Altıncı sırada ilmeklerimizi arka yüzden ters örüyoruz.
Döndüğümüzde yedinci sırada bu kez ön yüzden buradaki bonibonumuzu toplayarak bu kısmı tamamlıyoruz. yedi ilmeğimizi bir tığın üzerine alarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeği tığımızın üzerine aldık. Parmağımızla da tutarak tek seferde topluyoruz. Sonrasında bu topladığımız ilmeğimizi tekrardan şişimizin üzerine alıyoruz. Yine örgümüzün yani beyaz ipimizle topladığımız ilmeği öncesinde düz örüyoruz. Sonrasında diğer bonibonumuza geçiş yaparken bu arada arka yüzden çekiştirerek bonibonumuzu düzeltiyoruz. Bir sonraki bonibonumuza kadar aradaki ilmekleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek düz örüyoruz. Bir sonraki bonibonumuzu yine renkli ipimizle devam ediyoruz. Bir ilmeğin içerisine batarak bir düz ördük, bir doladık, tekrar bir düz örüyoruz, bir doluyoruz, tekrar bir düz örüyoruz, bir doluyoruz ve son kez düz ördükten sonra şişimizden bırakıyoruz. Arka yüzden ilk sırada tüm ilmekleri ters örüyoruz. Sıra başı ilmeği dahil. Burası ikinci sıramız ve arka yüzdeyiz. Döndüğümüzde üçüncü sırada ilmeklerimizi düz örüyoruz. Döndüğümüzde dördüncü sırada arka yüzden ilmeklerimizi ters örüyoruz. Döndüğümüzde beşinci sırada ön yüzden ilmeklerimizi düz örüyoruz. Ve döndüğümüzde altıncı sırada ilmeklerimizi arka yüzden ters örüyoruz. Tekrardan döndüğümüzde yedinci sırada bu kez bonibonumuzu toplayarak devam ediyoruz. Buradaki yedi ilmeğimizi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğimizi tığımızın üzerine aldık. Parmağımızla da tutarak tek seferde bonibonumuzu topluyoruz. Bıraktıktan sonra bu topladığımız ilmeğimizi şişimizin üzerine alıyoruz.
Sonrasında yine örgümüzün rengiyle beyaz ipimizle bu topladığımız ilk ilmeği öncesinde bir ilmek düz örüyoruz. Sonrasında diğer bonibonumuza kadar aradaki ilmekleri yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek düz ördük. Bu kısımdaki ara mesafeyi eğer daha fazla veya daha eksik yapmak istediğinizde aradaki ilmekleri tek sayı olacak şekilde arttırıp eksiltmelisiniz. Yani dokuz, yedi, beş gibi veya on bir, on üç gibi daha fazla yapabilirsiniz. Şimdi son kez bir kez daha bonibonumuzu yapıyoruz. Sonraki ilmeğin içerisine battık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek çıkarttık. Döndüğümüzde arka yüzden ilk ilmeği ilmeğimizden itibaren tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sadece bu arka yüzü ilk sırada ilmeklerimizin tamamını ters örüyoruz. Sonraki sıralarda ilk ilmeği sıra başından örmeden alıyoruz. Şimdi burada olduğu gibi sıra başı ilmeğini örmeden alıyoruz. Sonraki ilmeklerimizi örüyoruz. Burası üçüncü sıramız. Döndük. Döndüğümüzde dördüncü sıra. Tekrar döndüğümüzde beşinci sıra ve tekrar döndüğümüzde altıncı sırayı da bu şekilde örüyoruz. Her altı sırada bir bonibonumuzu toplayarak devam ediyoruz. Arada dokuz ilmeğimiz var düz ördüğümüz. Şimdi bir kez daha bonibonumuzu topluyoruz. Toplarken de yedi ilmeğimizi tığımızın üzerine alıyoruz. Tek seferde topluyoruz. Topladığımız ilmeğimizi sol şişe alıyoruz. Sonrasında sırasıyla Bu ilk topladığımız ilmekten itibaren ilmeklerimizi düz örerek devam ediyoruz. Bu arada bonibonumuzu düzelterek örgümüze devam edelim. Sıra sonundaki iki ilmeğimizi düz, son ilmeğimizi de ters ördük. Bu şekilde bonibonlu sıramızın ilkini yaptık. İlk sırada bir bonibon fazla oluyor. Bir sonraki sırada kaydırarak devam ettiğimiz için ara kısımlarda bonibonlarımızı yaparak devam ediyoruz. Arka yüzden gelirken bir sonraki sıraya kadar, modelli sıraya kadar araya dokuz ilmek örü, dokuz sıra ters örerek devam ediyoruz. Şimdi ilk sırayı arka yüzden örü, örmeye başladık. Arka yüzden ters, ön yüzden de düz devam ediyor bu kısım. Bir sonraki modelimize kadar şimdi sıralarımızı sayarak devam edelim. İlk sırayı bu şekilde bitirdik. Ön yüzden düz, arka yüzden de ters olacak şekilde bu kısmı dokuz sıraya tamamlayalım. Bir sonraki bonibon sıramızın arasındaki boşluğu dokuz sıra boyunca ördük. Şimdi tekrardan ön yüzdeyiz. Bu kez ilk sırada üç ilmek sonrası dördüncü ilmekte bonibonumuzu yapmıştık. Bir sonraki sıra için tekrardan renkli ipimizi sabitledik. Baştan sıra başındaki ilk ilmeği örmüyoruz. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmekle birlikte bu kez sekiz ilmek sonrası ilk bonibonumuzu yaparak devam ediyoruz. Yani her defasında bonibonlarımızın sırasını kaydırarak devam ediyoruz. Sıradaki ilmeğin içerisine batarak yine aynı şekilde bir ilmekten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek çıkarttık. Yine aynı şekilde devam ediyor. Sadece ilmeklerimizi sıra başında ilk sırada üç ilmek sonrası dördüncü ilmekte bonibonumuzu yapmıştık. Bu sırada da sekiz ilmek sonrası ilk bonibonumuzu yaparak devam ediyoruz. Üst üste gelecek şekilde değil, modeli kaydırarak devam ediyoruz. Arka yüzden ters ördük. Ön yüzden yine düz. Burası üçüncü sıramız. Sadece sıraları saymanız yeterli. Dördüncü sıra arka yüzden ters.
Beşinci sıra ön yüzden düz. Altıncı sıra arka yüzden ters. Git gel yaparak altı sıramızı tamamladıktan sonra bir sonraki sırada ön yüzden bonibonumuzu toplayarak modelimize devam ediyoruz. Şimdi bu sırada bonibonumuzu topluyoruz. yedi ilmeği tığımızın üzerine alıp tek seferde kapatıyoruz. Kapattığımız ilmeği önce sol şişe alıp sırasıyla yine ipimizin rengini değiştirip topladığımız ilk ilmeği düz örüyoruz. Bir sonraki modele kadar aradaki ilmeklerimizi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmek düz örüyoruz. Şimdi bir kez daha bonibonumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde devam ediyor. İlk sırada üç, sonraki sırada bir eksik şeklinde devam ediyor. Bu kısmı birkaç sıra ördükten sonra tekrardan göstereceğim. Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Yapmak isteyen arkadaşlar şimdiden kolay gelsin. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.